Hola, ben Arya, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir videoyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Halloween tatlılarını deneyeceğiz. Çünkü Ekim sonuna geliyoruz ve hani böyle hem çeşit olsun hem çok güzel gözüküyorlar bence, hem de böyle çok lezzetli olduklarını düşünüyorum. Ee, ondan dolayı bazı tarifler buldum. Ben de ilk kez deneyeceğim şimdi sizinle beraber. Ee, umarım çok güzel olacak. Şimdi bir tane tuzlu, bir tane kahve, iki tane tatlı yapacağız. Ee, onun için çok uzatmadan hemen başlayalım diyorum ama videoya geçmeden önce eğer bu kanalıma ilk gelişinizse veya kanalıma hala abone olmadıysanız lütfen abone olmayı unutmayın. Ee, bildirimlerden haberdar olmak için çana basmayı da unutmayın diyorum ve videoya geçiyorum. Ben daha önce bir e, Starbucks kurabiyesi yaptığım videosu çekmiştim. Onun da linkini koyarım yukarı izlemeyenleriniz için. Ee, o videoda bana dediniz ki hani daha böyle kullanacağım malzemelerin hepsi yanına alırsan işte daha iyi olur. Ondan sonra işte birkaç tane daha tavsiyede bulundunuz ve ben de bunları dinledim. Ve kullanacağım şeylerin çoğunu işte önceden hazırlamam vesaire daha iyi olacağını söylediniz. Onun için hani bir an önce böyle buraya getirdim. Kullanacağım şeylerin hepsini getirdim diye düşünüyorum. Yani bir tek e, bal kabağı vardı, onun dışındakiler burada. Şimdi onun için size hemen hızlıca bir ne kullanacağımızdan bahsedeyim önce. Şimdi bu tuzlu için e, milföy kullanacağız. Ve ben milföyü dışarıya koydum ki e, yani erisin diye. Çünkü buzluktaydı. Şu şekilde şöyle dört tane çıkardım dışarıya erimesi için. Bunları da ayırayım birbirinden. Daha sonra Oreo'larımız var. Ee, susamlı çubuk kraker, krem peynir, pasta süsü, kahverengi süt, e, çikolatalar, e, beyaz ve sütlü çikolata var arkadaşlar. Mikser var burada. Ve aslında zeytin de gerekiyor ve susam. Onları çıkarmayı unuttum, hemen geliyorum. Siyah zeytin ve çörek otu getirdim arkadaşlar. Çünkü çörek otu bence daha güzel olur susamdan, öyle düşündüm. Şimdi hemen başlayalım. Şimdi ilk tarifle başlayacağız. Biz böyle örümcek şeklinde tatlı yapacağız. Onun için Oreo'ları mikserden geçirmemiz gerekiyor şimdi. Burada da gece şu an saat on iki kırk. <laughs> Yani bu saatte hani hakikaten bravo. Yetişmedi. Size başka video çekiyordum. Onun için hani birazcık gece kaldı bu. Diğerini, ya bunu da editleyebilirim bilmiyorum. Yarın sanırım diğerini editlerim ama. Bu da size cuma gününe falan gelir. Ya cuma ya da salı günü atmış olurum size. Şimdi şu önce kırdıklarım, e, açtıklarımı bir ezeceğim. Çok kötü bir fikir bu.
Şimdi arkadaşlar burada asıl en önemli olan şey hepsinin kırık duruma gelmiş olması. Yani böyle şöyle göstereyim. Yani şu kırık değil mesela şu an ama genelde şöyle toz şekline gelmiş olması gerekiyor. Buradan gideceğiz yani. Daha sonra evet. Sadece emin olmak için başka bir tarif daha açtım da. <laughs> Hani tam olarak yaptığımız şeyin, yani böyle bir video anlatımı falan olsa daha rahat edeceğim ama video anlatımı koymamışlar. Onun için tam anladığımız gibi gideceğiz yani, yapacak bir şey yok. Çok karışık anlatmış. Krem peynirin ölçüsüne bakmak istedim ama o konuda çok yardımcı olacak gibi değil. Ya sadece şöyle düşünüyorum. Acaba ee, smoothie içeceğimi yaptığım şeyle mi yapsam? Smoothie yapacağı. Ortalık çünkü kesinlikle daha az batacak bununla yaptığımızda, her tarafı kapalı olduğu için. Bununla böyle arkadaşlar yıllar yıllar önce İTÜ'deyken almıştım. Sağlıklı besleneyim falan İTÜ'de diye. Mix and Go, e, Vestel'in. Şimdi işte smoothie için al. Ondan sonra Oreo ezmek için kullan. Hayaller hayatlar. Ya çok <laughs> yine batıyor ortalık. Ve bu sefer şey durumu var. Benim gerçekten mutfağa tek başına girmem yasaklanacak çok yakın zamanda. Eminim bundan artık, yani şakası kalmadı bu işin. İçine iki tane daha atayım. Sonra da krem peynir koyacağız. Size bir şey söyleyeyim mi? Çok çok yanlış bir şey <laughs> yaptım. Çünkü krem peynir... Neyse deneyelim, olmazsa geri dökeriz şeye. Mm-mm. Mm-mm, olmuyor. Ne yapacağım biliyor musunuz? Birazcık süt koyacağım ki aa aslında biraz oluyor gibi olmuş. Olay yazmış. Ama e, birazcık daha sıvı bir şey olması lazım. Çünkü hani krem peynir yani böyle dibine kadar girmiyor oraya. Yani benim fikrime göre bu şekilde. Ortada da çok batırmayacağım bu sefer inşallah. Şimdi arkadaşlar içine biraz süt koyup karıştırmaya karar verdim. Ve bence bu sefer olacak. Umut var. Şu an bayağı umut var. Arkadaşlar bir yükseliş var yani ama tam beklediğimiz yükseliş değil. Ama bak bayağı kahverengi olmaya başlamış yani. Hani aynı hızla devam edersek bence başarırız. Ama işte e, bunu krem peynir eritilir mi acaba? O zaman şöyle bir şey yapalım mı? Ben bunu sizce birazcık eritmeye çalışsam ne olur? Aynen eritip geliyorum ben bunu. Biraz böyle tavada falan eritmeye çalışacağım. <laughs> Yolluk alırlar ya.
Biraz ortalığı toplayalım ve diğer yandan da şu milföylü olan şeyleri yapmaya başlayalım. Çünkü hani çok fazla erimesin milföyde. Ya biraz erimesi gerekiyor da hani erimesi gerektiği kıvamda bence şu an. Arkadaşlar krem peynir eriyebiliyormuş. Bunu fark ettik şimdi. Ve şöyle bir şey yaptım. Hani içine birazcık da süt koydum. Ee, ama çok fazla koymadım. Daha çabuk erisin falan diye. Bir de aşırı sıcak olmaması için de hani çok ısıtmadım yani. Çünkü hani bu da plastik sonuçta ve hani e, yani zararlı olabilir çok sıcak olması. Asla olmuyor. Asla olmuyor. Ama abi şuraya bir video koyun da izleyelim yani. Ben nasıl yapacağım şimdi bunu video izlemeden? Biraz kaşıkla mı? Karıştırma yöntemine gitsem şöyle içine. Çünkü aslında olacak bence. Yani hani olmaması için bir sebep yok. En azından benim uzman görüşüme göre. Tadı güzel. Olmayacak. El blender'a. <laughs> Elimi göstereyim mi? Hala bak. Ama bence yine de çok kötü durumda değiliz. Yani umutsuzluğa kapılacak bir aşamada değiliz şu anda. Sadece milföy çok fazla eriyor. Şu an o strese sokuyor beni. Neyse şimdi ben size bazı açıklamalar yapayım. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şu açıklamayı yapmak istiyorum.
A few moments later.
Evet, açıklamalar. Şimdi arkadaşlar size hemen bazı açıklamalarımı yapmaya başlayayım. Ben e, tatlıyı bıraktım videosu çekmiştim. Şekeri bırakıyorum videosu. Ama sonuçta hani şöyle bir şey var. Yani tam şeker bıraktım. Gerçekten o günden beri daha yemedim falan hani hiç diye düşünüyorum. Ama hani ya ölene kadar hiç yemeyeceğim diye bir şey çok mümkün değil bence. Onun için hani sonuçta arada bir de kaçamak yapmayı hak etmiyor muyuz? Yani bence çok hak ediyoruz. Ve yani yiyeceğim arkadaşlar. <laughs> Gömeceğim yani. Çünkü canım çekiyor ya. Sonuçta ben de insanım. Eti herkes yiyor şeker. Tamam, şimdi el blender ile işe devam edeceğiz. Hazır mısınız? Aynen. Bak böyle yapmamız lazım. Tamam, şimdi bu tamam arkadaşlar. Bayağı tamam. Birazcık soğumasını beklememiz lazım bence. Çünkü hani ısıttım ya krem peyniri. Bu soğuyana kadar da biz şey yapalım. Ee, adını unuttum. Milföy. Milföylü olan şeyi yapalım. Ee, böylece zaman tasarrufu vesaire. Şimdi arkadaşlar ilk aşama tamam gibi bir şey. Bunu buzdolabına koyunca kesin tamam olacak artık. Şimdi geçiyoruz ikinci tarife. Çikolata kaldı mı sağımda solumda? Arkadaşlar şimdi ikinci tarifimiz için yapmamız gerekenler çok basit. Ee, ne yapacağız biliyor musunuz? Bunu keseceğiz. Bıçak var. Bunu e, üçe böleceğim. Her bir tanesini üçe böleceğim. Toplam on iki tane olacak yani. Hani şunu ayrıca düşünmeyin. Yani şunu ben artık tek parça gibi kullanacağım. Normalde bunun içinde iki dilim var ya, şu bir dilim, şu bir dilim. Ee, bunu biz tek dilim gibi kullanacağız.
Boyuna keseceğim onun için üçe. Bir dakika, şimdi on ikiye kestik bunu. Ondan sonra ne yapacağız biliyor musunuz? Yuvarlayacağız. Tamam. Chopstick'e sarmış ama chopstick yok yani. <laughs> Keşke tarifi önce okusaydım. Neye sarabiliriz evde? Oklavaya falan mı sarsak? Neyse saracağız onu, düşünürüz artık neye saracağımızı. Zeytin falan kesmem. Dur önce zeytini keseyim, o daha kolay. Kesme tahtası getireyim bari bir tane de. İyi ki her şeyi getirmiştim. Vallahi bu çok büyük bir sıkıntı olacak bize. Ben söyleyeyim ama bunu sarmadan şöyle şöylemesine şekilli yapabiliriz. Ee, yuvarlak değil de. Tamam tamam dur ben halledeceğim. Aynen tamam, şu an aklıma fikir geldi. Bunları biz üçgen üçgen keseceğiz. Göz olarak düşünün. Yılan yapıyoruz ya şimdi biz. Ha, yılan yapıyoruz bu arada. Söyledim mi yılan yaptığımızı? Şöyle şöyle. Dur göstereceğim size şimdi. Şöyle hani küçük küçük yapacağız bunu. Ee, dört kaç tane? on iki tane yapacağımıza göre yirmi dört tane kesmemiz gerekiyor. Size çok mantıklı bir şey söyleyeyim mi? Biz bunu kareye keselim. Kareyi de ortadan ikiye bölelim ve sorunu çözelim kökten. E, dil yapacağız bir de buna da. Şimdi bunu ne yapacağız biliyor musunuz? Biraz böyle yuvarlak gibi yapacağız. Bu hani iki tane, iki hamur ayrı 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 ya mesela, onu birleştireceğiz gibi düşünün. Ve bunu böyle tek bir tane uzun yuvarlak bir şey yapmaya çalışıyoruz, tamam mı? Ay çok korktum, şarj bitiyor zannettim de yine hızlı hızlı yapalım da maazallah şarjım biter falan. Az önce video çekiyordum, şarjım bitti. Hemen tepsi çıkarayım ben bir tane. Ee, fırını da ısıtayım. Bunu da üç yüz elli Fahrenheit diyor. Kaç dakika şeye denk gelir bu Celsius? üç yüz elli Fahrenheit arkadaşlar. yüz yetmiş yedi dereceye denk geliyormuş. Yani yüz yetmiş altı nokta altı yüz altmış yedi. Durun durun bekleyin, geldim işte, buradayım, merak etmeyin. Dırırırım. Dırırırım. Tamam, şimdi bunları direkt şekilli şukullu koyacağım buraya. Şöyle. Charm'ım takıldı. Kafa kısmını eziyoruz parmağımızla. Ezdiğiniz yere göz. Keşke biraz daha küçük kesseymişim. Bunu biraz hemen küçülteceğim. Şöyle yapacağız. Daha küçük bir şey alayım. Şimdi bununla uğraşamayacağım çünkü. beş dakika sonra sanki benim uğraşmam gerekmeyecekmişçesine. Bence bir şey değil mi? Benzer. Size gösteremeyeceğim ama şu an onu riske edemem çünkü. Zaten zar zor oldu biliyorsunuz. Arkadaşlar kameranın şarjı bitti. Telefona geçtik. Şimdi yılanlı e, ikramımı pişirirken size anlatmak istediğim bir takım. Ama bence biraz daha kıvrımlı yapayım bu arada. Çünkü arkadaşlar yani çok yer kaplıyor tepside. Milföy biraz kurumaya başlamış. Onun için su aldım hemen. Biraz e, yumuşatsın diye. Böyle bir yöntem e, olup olmadığı konusunda fikrim yok ama bence işe yarıyor. Yani ben işe yaradığını düşünüyorum. Size bir şey diyeyim mi? Biz bundan sekiz tane yapalım bence. Çünkü sığmayacak zaten. on beşte on sekiz demiş.
Cool üç dakika. Tamam. O zaman ben on yedi dakika falan koyayım. Şimdi arkadaşlar artık gerçekten hızlı olmamız gereken bir döneme giriyoruz. Beyazını buraya. Tamam. Sarı buraya. Süper. Bir de sürecek bir şey. Ya fırçayı bulamadım. El stratejisine geçeceğim şu an. Daha fazla arayamam çünkü cidden kuruyacak. Baş kısmına da sürmem gerekiyor mu? Sürmem gerekir değil mi? Şöyle yapabiliriz. Olive oil deneyelim. Tamam. Olive oil da deneyelim. Hatta direkt olive oil denesem ne olur? Bu mesela egg artı olive oil, olive oil yapmış. Biz direkt olive oil deneyelim. Ve yani renksiz olması daha iyi olur. Değişik stratejiler, hayatınızda görmediğiniz yöntemler. Hiçbir buluş yapılmamışçasına mutfak alanında. Bu tamam. Çörek otu. Elimi yıkadım hızlıca. Hemen çörek otu yapacağım. Ay, güzel oluyor ama. Mesela öbür kurabiyenin de yapım aşaması biliyorsunuz bayağı sıkıntılı geçmişti. Ee, ama mesela tadı güzel oldu bence onun. Umarım denemişsinizdir. Ya deneyenler yazsa ya. Denediniz mi? Nasıl oldu tadı? Umarım beğenmişsinizdir. Çünkü ben gerçekten çok beğendim. Ve bence bayağı tam bir Starbucks kurabiyesi yani. Ama bu az ama sadece olive oil olanlar tutmuyor. Yumurta da gerekiyor. Hızlıca yumurta takviyesi. Zeytinyağını da sadece zeytinyağı ne yapacağım biliyor musunuz? Kafa kısmına dökeceğim. Çünkü kafasına zaten şey koymadık ya. Hemen bize çok acil bir e, kırmızı biber yıkadım. Burası ama artık yani adım atacak yer kalmadı burada. Hemen biz e, dört sekiz tane o dil gibi yapacağım ama çıngıraklı yılan dili gibi. Bunu nasıl yapayım sizce? Uzun bir şey yapayım, ortadan ikiye keseyim. Ya da hayır, e, uzun iki tane şey yapıp içine sokuşturayım. Siz var ya ne şanslısınız. Her şey size beş dakikada olup bitecek. Burada ben saat kaç oldu biliyor musunuz? Saat şu an iki. Biz var ya size bir şey mi? Sabahlarız. Çok net sabahlayacağız sizinle. Aynen bunu ikili böyle yapmak gerekiyor. Çünkü böyle olunca oluyor. Wow. Buranın daha ince olması gerekiyor yaptığım tespitlere göre. Head in the clouds, but my gravity center. Şimdi size hemen söylüyorum. Ben hatayı şurada yaptım. Baş kısmına da zeytinyağı sürdüm ya. Ve şu an girdirmeye çalışırken o kayıyor. Ee, ondan dolayı ben yavaş yapabiliyorum. Siz yapacağınız zaman ilk olarak dil kısmını yapın. Daha sonra baş kısmına zeytinyağını sürün. Ee, orada hata oldu. Ya hata değil de hani tecrübesizlik diyeyim. Çünkü söylememiş nasıl yapmam gerektiğini tam olarak. Onun için biraz böyle kendim bulmak zorunda kaldım. Böyle nasıl yapmış kolay kolay anlamadım ki. Easy easy yani şunu on beş dakikada yapan net şeytandır ya. Tövbe, gerçi akşam saati öyle şeyler söylememişim. Korkarım bir başımı. Herkes uyudu. Zafer'in sesi gelmek üzere. Bu yalnız fırın var ya iyi ısındı. elli dakika ısınmıştır yani. Şöyle gözüküyor şu an. Şunu çıkardım buzdolabından. Ben de ne yapayım, hemen e, çikolata eriteyim.
Şimdi benmari yapacağım. Parçalara böleyim. Daha kolay. Ee, kettle'a da direkt koyacağım. Yani kettle'ın üstüne koyacağım. Oldu mu peki, katı olmuş. Tamam, bunu alıp yuvarlayacağız. Biraz daha mı katılaşmasını bekleyeyim? Biraz daha katılaşmasını bekleyeyim. Şimdi pumpkin keseceğiz sizinle beraber. <laughs> İnşallah bir sıkıntı çıkmaz. You are looking at forty-five to sixty minutes of roasting time demiş. Şaka mı? Ne olur şaka olsun ya. Ve şu an ben hiçbir yardım almadan bunu yapmam imkansız ama. Çok ciddi söylüyorum. Yani mümkün değil yani bu. Şimdi hazır mısınız? Şu an bunun gereken kısmını al- alıp şuna koyacağız. Sizi yeniden ayarladım. Sizi krem peynire yasladığım için düşebiliyorsunuz biraz. Geldim mi? Ben mi kestim burayı? Hayır değil mi? Çizik mi? Yok, ben kestim oley. Tamam da bu nasıl çıkacak ya böyle kesince? Ortalığı biraz toplayacağım. Mahvoldu ortalık ve yani hani hala bakın. Hiç iyiye işaret değil. Milföylü olan gayet iyi gidiyor bu arada. Ee, sadece bir tanesinin bir tane gözü düşmüş ama o zaten çok hiç tutmadı yani. O dilimiyle, diliyle uğraşırken çok gitti gözü. Onun için şu an o bana birazcık moral verdi. Bu sürekli bıçaklamanız gerekiyor bence. Triko galiba. Trik bu değil galiba. Ha, trik bu bu. Tamam, süper. Yay. Çözdük. Tamam. Yaptık. <laughs> Tamam, çok iyi oldu şu anda. Bir dakika, how to carve a pumpkin şeyini açayım. Karışmasın. Bunlara bunu atacak mıyım? Bunlar çitlenmiyor mudur acaba? Bunu blenderdan geçireceğiz gecenin iki buçuğunda. Şimdi arkadaşlar bunu açınca, eğer açmayanlarınız daha önce varsa böyle içinden garip böyle pumpkin ağı çıkıyor. Ve onun içinde de kabak çekirdeği var. Ayırmanız gerekiyormuş. Daha sonrasında da normal carving diyor. Yani bunu böyle kaşık suretiyle yapacağız. Bunu dışını tam turuncuya boyarız ve e, yüz yaparız. Kaşındırıyor ama. Gerçekten kaşındırıyor yani, söyleyeyim. Arkadaşlar şimdi e, telefonun şarjı bitti. Bu sefer de kameraya geçtik. Ama telefonu şarja takmadım çünkü kameranın da şarjı bitecek. Şimdi ben buradan anladığım kadarıyla bizim bunu elli dakika pişirmemiz gerekiyor. dört yüz Fahrenheit'ta pişirmemiz lazım. Şimdi hemen dört yüz Fahrenheit şeye çevireceğim. iki yüz dört diyor. iki yüz beş derecede pişireceğiz yani. Şimdi bunu da arkadaşlar önceden ısıtılmış fırın ama zaten fırın sıcak yani. Şu anda bunu benim anladığım kadarıyla işte biz elli dakika pişireceğiz. Biz de orada Oreo'lu şeyi yaparız. Ve Spooky Fingers kaldı zaten. Spooky Fingers hemen iki dakikada yaparız. Çünkü onu da hemen beyaz çikolatayı benmariyle eriteceğim. En kolayı Spooky Fingers yapmak. Şöyle göstereyim bu arada. Çikolata şu duruma geldi hani. Gayet başarılı bir benmari çalışması yaptım. Şimdi hemen beyaz çikolatayı koyuyorum. Tamam, bunun içine şimdi biraz bundan koyacağız. Kıvam arttırıcı gibi.
Yiyeceğim ya, bunun boşa gitmesine izin vermem. Sonra bunun dışı için tekrardan çikolata eritmem gerekiyor. Beyaz çikolata erisin. Bunun dışını yapalım. Ben de şunları falan yiyeyim. Küçük bir zaman kazancı. Şimdi buna böyle eşit... Çok ses çıkıyor ya. Eşit bir şekilde yaymaya çalışıyorum. Çünkü hani fırına girdiğinde eşit ısınsın her tarafı. Pişsin. Pişsin mi dedim? Flesh olarak bahsetmişler. O e, ya ben bunun hani et olduğunu bilmiyorum. Çiğ bir et mi şu an bu yani? Ondan çok emin olamıyorum. Ya bunun kıvamı iyi gibi de. And then freeze the balls for ten minutes demiş. Ama acaba ilk başta şey, yani böyle şekil verene kadar normal mi acaba böyle olması? Biraz yapış yapış olması. Buzluğa atalım mı bunu? Ama o direkt hani yaptığınız yuvarlağı dondurun demiş ama bence bunun hani biraz daha soğuması lazım ya. Bizim tam o kıvama gelmesi için. Buzluğa atacağım. Aynen. Açayım şuradan tarifi. Çok basit. Bunu hemen yapabiliriz. Beyaz çikolataya e, çubuk krakeri batırmak ve daha sonra üstüne bir adet kabak çekirdeği içi yapıştırmak. Bu kadar. Şimdi bunu hemen yapacağım. Bir tane bardak bulayım. Tamam, tamam, tamam. Hmm. Bunu kıracağım çünkü hijyenik sebeplerden ötürü. dört, yedi, dokuz, on bir olmuş. Bir tane daha kırayım yeter. Bu da şu şekilde. Benmarie'de Master's Degree. İşin içine çikolata olunca elimden bir uçan bir kaçan. Ha, içinde az var. Keşke yemeseydim. Şimdi. Böyle tırnak gibi durması için buraya da bir adet pumpkin seed. Biraz daha küçük bir şey yapayım da bulaşmasın etrafa çok. Sizce bunda durur mu? Durur. Hmm, ne yapayım? Bu yumurtayı daha bakacağım ben bir. Kendime hazırladım. Taste test finger'ı. Pek düzgün durmadı da. Çok güzel. Güzel arkadaşlar, yiyin bunu. Arkadaşlar şimdi siz farkında değilsiniz sanırım ama size siz yokken olan gelişmelerden bahsedeyim hemen çok hızlı. Kartta yer kalmadı kamerada. Kartı bilgisayara atayım dedim. Bilgisayarın da alanı doluymuş. Sonra bilgisayardaki alanı düzeltmeye çalışıyordum. Bu sefer bilgisayarın şarjı bitti. Sonra onu da hallettim. Şimdi bu milföyleri de şöyle yuvarlak yapacağım. Boşa gitmesin milföyler diye. Üstüne sadece yumurta sürüp işte çörek otu falan dökeceğim. Ondan sonra diğer benmari için sütlü çikolatayı koydum. Şunu buzluktan çıkardım. Buzluktan çıkardıklarımı buzluğa geri koydum. Artık aşırı hızlı olmamız lazım. Saat dörde çeyrek var. Gerçekten uyumak istiyorum. Birlikte sabahlayalım videosu da çekmiş oldum bu arada size. Şimdi bunları yuvarlayacağız. Aynen olmuş artık. Çözüm buzlukta yani arkadaşlar. Olmadıysa endişelenmeyin. Buzluğa atın, çözülüyor. Ben şu an biraz kısık sesle konuşmak zorundayım. Yani ge- saat gecenin dördü olduğu için ama İnşallah beni duyabiliyorsunuzdur iyi bir şekilde.
Çok battı, bu olmayacak da. iki, dört, altı, yedi, sekiz çıkıyor arkadaşlar. Olacak yani. Hayır hayır hayır. Bir şey değil mi? Bunu ben direkt yerim yani. Hiç tabağa batırdığıma bile değmez. Şimdi bunu hemen döküyorum üstlerine. Bunu direkt batırabilirsiniz demiş ama ben çok karışır ortalık diye düşündüğüm için üstüne dökmeyi tercih ettim. Batırmayıp elimde yaparsam ne olur? Elim yandı. Hiç iyi değil böyle. Elim yanıyor şu an. Arkadaşlar ben size bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu böyle bırakacağım. Çünkü dışı daha siyah olunca daha iyi oluyor. Şöyle yapacağız ama. Şimdi çubuk krakerlerden ayak yapacağız. Lütfen ses çıkarma ya. Normalde var ya, çıkar ses çıkması gerekse asla bu kadar ses çıkarmaz. Bu fail oldu. Altı bacaklı bir hayvan olabilir bu. Örümcek olmayacak çünkü o kadar büyük de değil zaten. Ben bunu sadece göz koyayım. Üstüne de püskül yapalım. Annemle Beko yarın buranın halini gördükten sonra ikinci bir emre kadar benim buraya girmem kesinlikle yasaklanacak. Dolayısıyla bir süre mutfakta görüşemeyeceğiz. Buraya kadar izleyenlere gerçekten teşekkür ediyorum. Parmaklarımı yalamaya başladığım an çıkmadığınız için. Böyle Casper gibi hay- şey hayalet gibi bir şeye benzer. Casper olmaz. Casper için çok kahverengi. Yemin ederim kilo aldım ha. Tatlı yapana kadar. Şunu blenderdan geçireceğim hemen. Çok hızlı yapmamız lazım ama hiç ses çıkmaması lazım. Kamera çekmeyi durdurmuş ve kendi kendime anlatıyormuşum. Şimdi size hemen söylüyorum. Çok fazla ses çıkıyor. Bu buraya dolanıyor çünkü ve olmuyor. Püre haline gelmiyor. Şu an arkadaşlar saat dört on dört. Onun için ben bunu ne yapacağım biliyor musunuz? Yarın falan yaparım diye düşünüyorum. Buraya bir yere koyarım. Size buradan bakarsınız eğer pumpkin spice latte seviyorsanız. Bu saatte hani yapmak ya kimseyi de rahatsız etmek istemiyorum. Bir de hani ses falan da gidiyordur dışarı. Bir de hani annemler de uyuyor, herkes uyuyor. Yani deli gibi kalktım bu saatte. Ne? E pumpkin spice latte yapacakmış gecenin dört çeyreğinde. Höh yani. Onun için ben şimdi yatıyorum. İyi geceler hepinize.
Arkadaşlar selam. Bugün Perşembe oldu. Size en son pazar günü çekiyordum videoyu. Ee, şimdi bugün hemen hızlıca pumpkin spice latte'yi yapacağız. Pazar günü yetişmedi yani bayağı geç bitti zaten biliyorsunuz. Ha, bir de şey yapacağız. Şu hani e, pumpkin'den, bal kabağından böyle surat yapacağız. Şimdi bunun için ihtiyacımız olan şeylerin listesini ben açtım. Süt, işte pumpkin püre, onu çıkardık, onu hazırladım. Ee, hani onu o gün şey yapmıştık ya sizinle beraber fırında ısıtmıştık zaten. Daha sonrasında yapmanız gereken tek şey e, blenderdan geçirmek. Onun dışında ihtiyaçlarım, ihtiyacımız olan şeyler şeker, vanilla extract ya da vanilya özü e, ve tarçın ve kahve. Ben şu anda suyu ısıtıyorum. Kahve olarak instant espresso kullanabilirsiniz demiş. Evde Nescafe var, biz Nescafe kullanacağız. Daha sonrasında da vanilya özü olarak da vanilya özü olmadığı için şekerli vanilinle suyu karıştırarak vanilya özü gibi bir şey elde etmeye çalışacağım ve bu şekilde ilerleyeceğiz. Onun için hemen başlayalım. Şimdi arkadaşlar su ısındı. Bu şunun içine bir paket şekerli vanilin döktüm ve sıcak su Koyacağız. Bunu da e, Nescafe yapacağım bunu da içinde. Bunun içine bir de şeker koyacağız şimdi. Yarım bardak diyor. Ama strong coffee, espresso vesaire. Ben buna üç tatlı kaşığı koyacağım. Zaten hani hepsini tek başıma içmiyorum. Ama bu kaç kişilik? Servings iki. Onun için arkadaşlar ben bunu üç, üç bölü iki katını yapacağım. Çünkü hepimiz içeriz. Bunu da yarım e, bardak demiş de ben bunu şey yapacağım. Hani bir tam yapacağım. Çünkü hepimiz içeceğimiz için. Bir kaşık da şeker koydum. Arkadaşlar şimdi ben birazcık köpürsün diye şunun içinde yaptım. Tavadan buna döktüm. Bunu da işte birazcık e, yaptım yani, çevirdim. Mix and go. Birazcık kaldı. Bu hepsini almadı. Yani benim aldığım, yaptığım bütün ölçüleri siz üç bardak gibi düşünün. üç tane hani şöyle kupa. Arkadaşlar şimdi bal kabağımızı aldım geldim. Şimdi bunu nasıl şuraya arkaya getireceğim. O gün yanlışlıkla burayı delmiştim hatırlıyorsanız. Şimdi bunu şey yapacağız yani normal üstüne çizeceğim ben. Şimdi bence tamamız arkadaşlar. Ben bunun son halini az sonra sizinle paylaşıyor olacağım. Benim size göstereceklerim bu kadar. Videoyu beğendiyseniz beğene basmayı, bir sonraki videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.